Merhaba, ben Lilith. Korku animasyonlarımız artık yeni bir boyut kazanıyor. Artık bu ürpertici hikayeleri Yunanca dilde de izleyebilirsiniz. Yunanca seslendirilmiş animasyonlara ulaşmak ve kanalı desteklemek için açıklamadaki linke tıklayıp göz atmayı unutmayın. Şimdi battaniyeleriniz ve patlamış mısırlarınız hazırsa animasyona geçelim. Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın? Peter ailesi o akşam dışarıda arkadaşlarıyla akşam yemeğine gitmek zorundaydı. Bu nedenle iki oğullarına bakması için bir bakıcı ayarladılar. Bakıcı saat 8'de gelecekti ama saat 8'e 10 geçmesine rağmen hala gelmemişti. Birden kapı zili çaldı. Merhaba Samara, geldiğin için teşekkür ederiz. Bu gece geç döneceğiz. Belki gece 1 civarında burada oluruz. Lütfen çocukları besle ve onları 9.30'a kadar yatırmış ol. Çocuklar için biraz atıştırmalıklar hazırladım ve buzdolabına koydum. Eğer uyumakta zorlanırlarsa onlara masal okuyabilirsin. Bütün masal kitapları odalarında. Herhangi bir sorun olursa bizi ara. Numaramız sende var tatlım. Hoşça kalın çocuklar, şımarıklık yapmayın, tamam mı? Anlaşıldı Bayan Peter, iyi eğlenceler. Samara çocukları besleyip 9.30'da yatağa yatırdı. Saat 10.30 olduğunda çocuklar çoktan derin bir uykuya dalmıştı. Çocukları yatırdıktan sonra oturma odasına indi ve televizyon izlemeye başladı. Televizyon izlerken Samara arkasında bir varlık hissetti. Arkasını döndü ve odanın diğer tarafında bir palyaço bebeği buldu. Böyle bir şeyin odada olması onu huzursuz etmişti. Sanki palyaço bebeği ona bakıyormuş gibi hissetti.
Ama sonra bunun sadece bir bebek olduğunu kendine hatırlattı. Gece geç oldu ve ben burada tek başıma oturuyorum. Belki bu yüzden bu ürpertici duyguları yaşıyorum diye düşündü. Bu düşünceleri bir kenara itip kendini sakinleştirmek için televizyon izlemeye devam etti. Bir süre sonra sanki birinin nefes aldığını duydu. Bu onu çok korkuttu ve televizyonun sesini kısarak dinledi. Ama evde ölüm sessizliği hakimdi. Çocukların odasından da hiç ses gelmiyordu. Sonra tekrar televizyon sesini açtı ve her şeyin kafasında olduğunu düşündü. Televizyon izlerken sanki bir çift gözün ensesini yakından izlediğini hissetti. Palyaço bebeğinin onu sürekli izlediğini düşünüyordu. İçine bir ürperti düştü ve işler giderek daha ürkütücü bir hal aldı. Kendini huzursuz hissettiği için bebeği başka bir odaya taşımaya karar verdi. Bebeği başka odaya taşıdıktan sonra oturma odasına dönüp televizyon izlemeye devam etti. Şimdi Samara kendini çok rahat ve huzurlu hissediyordu. Bebek yüzünden yaşadığı tüm korkutucu hisler yok olmuştu. Bir süre sonra Samara'nın telefonu çaldı. Arayan Bayan Peter'dı.
Merhaba Samara. Her şey nasıl gidiyor? Çocukları zamanında yatırdın mı?
Evet Bayan Peter, her şey yolunda. Çocuklar çok uslu durdular ve bana hiç zorluk çıkarmadılar. Yemeklerini yediler ve zamanında uyudular.
Güzel. Biz 12.30 gibi buradan yola çıkarız. Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver. Sonra görüşürüz.
Bir dakika Bayan Peter, size bir şey söylemek istiyorum. Biraz komik gelebilir ama oturma odasında duran palyaço bebeğiniz var ya, onu başka bir odaya taşıdım. Odada otururken onunla televizyon izlemek biraz rahatsız ediciydi. Size haber vermek istedim. Umarım sorun olmaz.
Samara? Hangi palyaço bebeği? Bizim oturma odamızda hiç palyaço bebeği yok ki.
Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Diğer kanalım olan Lili 555 kanalında eski seslendirdiğim animasyonları izliyoruz. Ayrıca animasyonlu korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içeriğe de bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Lütfen beni Lili 555 kanalından da takip etmeyi unutmayın. Kanalın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Animasyonu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.